Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar balık aldık, gördüğünüz gibi iki tane.
Bu arada arkadaşlar uzun zamandır yoktuk okullar okullar yüzünden.
Evet, okullar açıldığından dolayı bayağıdır video çekemiyoruz.
Evet.
Ee,
Yani arada sırada bir video çekmeye çalışacağız arkadaşlar sizlerle.
evet.
Okullar açıldığından biraz zor oluyor.
Hafta sonları gezmeye gidersek hafta sonları belki o zamanlar çekeriz.
Evet. Şimdi gördüğünüz
Ee, gördüğünüz gibi iki tane balık aldık. Ee, adlarını siz seçeceksiniz. Bu turunculuğun adı ne olsun? Turunculu beyazın adı ne olsun? Size soracağız. Bu arada bunların türleri Japon balığı. İki tane Japon balığı aldık. Ee, ilerleyen zamanlarda bunun içini birazcık daha dolduracağız. İki tane, üç tane daha alacağız.
Bu arada arkadaşlar su biraz kirli olabilir. Oradaki sudan kat, kattılar.
Evet, suyunu değiştireceğiz videodan sonra. Gördünüz.
Şu anda hemen aldık yanlışlıkla.
Yeni aldık bu arada. beş dakika oldu alalı. Yemi de burada. Şimdi bence yemini ufalayalım.
Ufalayalım, açamıyorum işte.
Hayır ama ufalayacağız.
Ama işte açalım. Ha, tamam, bunların ikisine bağlı o zaman.
Aa düştü. Bu benim olsun. Ah, anam bu da düştü.
Şöyle bastıracağız değil mi?
Hı hı, ufalayacağız. Anam düşüyor.
İçinde ufalayacaksın ilk.
Biliyorum zaten.
Hani yemiyorlar ya bunlar.
Yemeyecekler daha şu an.
İçine düşmesi gerekmiyor muydu normalde?
Daha görmediler herhalde. Bunlar uyuyacak. Çok uykuları var. Baksana duruyorlar.
İnşallah ölmezler arkadaşlar.
Yok ya. İkisi aynı türdeler.
Şşt, baksana yemek.
Ben de ufalayayım.
Eyüp.
Ah. Benim niye ufalamıyor?
Yemeyecekler bunlar. Diğeri nerede ya?
Bana ne oldu ya?
Diğeri nerede? Şu diğerine vuralım bakalım. Şşt, sana diyor.
Yaşıyorlar şu anda. Solungaçlar hareket ediyor çünkü. Çek çek çek. Aha uyandı.
Aa, uyandı birisi.
Yemeği görün yemeği ama çok fazla yüksek olduğundan tepeler çıkmıyorlar. Alo kardeşim. <laughs> Uyanmıyor. E, adlarını siz seçin. E, biz örnek verelim. Biz, biz olsaydık adlarını ne koyardık arkadaşlar? E, ben şu turuncu beyaza Nemo koyardım. Çok e, Nemo filmini bilenler e, bilir zaten. E, o da turuncu beyazdı. Gördüğünüz bildiğiniz gibi.
Ben de şey, ben bu turuncunun ismi ben olsam mandalina koyardım.
<laughs> Evet olabilir.
Çok klasik bir isim ama.
Bence güzel olur.
Hani kalktılar.
Ama e, biz isim koymayacağız.
Bak. Arkadaşlar tepeden de bakın. Tepeden göster kamera var. Daha iyi gözüküyor tepeden. Arkadaşlar bu arada şu an GoPro ile çekmiyoruz. Aceleyle aldık şu an video çekelim diye.
<laughs> Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, siz isimlerini vereceksiniz. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar şu anda evlerini tam bulamadılar. <laughs> Geziniyorlar. Çıkmaya çalışıyorlar.
Evet. Şu anda evlerini öğrenmeye çalıştılar.
Evet. E, sıfır artı bir arkadaşlar bu ev.
Çalışıyorlar. Aa kavga ediyor. <laughs>
Evet biraz küçük.
Şu turunculu beyazlı e, bayağı büyük. Ama bunlar hareket o.
Buna yakında ama arkadaş olur. Şu anda daha birbirlerini tanımadıklarından.
<laughs> Arkadaşlar değişik bir şey yaşanıyor. Ne yapıyorlar?
Ya hala da yemeği göremediler bunlar. Tepede yemekler. Oha.
Elimi uzatayım belki gelir.
Tepe.
Yok gelmeyecek bunlar.
Tepeyi görmüyorlar neyse.
Elimi uzatayım.
Allah sallama.
Evet. <laughs> Video bu kadar şey olacak yani sanki. Eee bunlar neden öyle?
Hareket etsenize oğlum. Şu e, şuradaki e, şu tur
Hadi çık çık. Aa bak yere düşen yemek ay, yiyor bak şu yere düşenleri. Altı inmesi lazım.
elimi gördü. Arkadaşlar şu turunculu beyazlı biraz daha büyük. Ve şu turunculu galiba birazcık yeni doğmuş.
Aa bir it, it, arkadaşlar iteledi ya şu turuncu beyazlı olan kuyruğuyla.
E,
O ne? Onu taşı yemeye çalışıyor. E, arkadaşlar bu arada şey e, balıklar yemek yedik doymuyorlar yani yemek yediklerini anlamıyorlar.
e, e, aç, aç olduklarını anlamıyorlar. E,
Ve her her hep yemek yiyor yani balık sayısına göre yem atın yoksa ölebilirler.
evet çok, çok yemek yerlerse e, bayağı çünkü ya, balıklar yemek yediğini anlamazlar bu kadar.
Çok çünkü arkadaşlar arkadaşlar bir de çünkü küçük atıyoruz ya ondan dolayı doymuyormuş gibi geliyor onlara. Zaten onların mideleri az. Fazla geliyor işte onlara. Sonuçta hiç doymuyormuş gibi oluyor ama.
Burada hala da yukarıdaki yemekleri görmediler.
Ama aşağı düşenleri yiyorlar ya. Gösterirsek olur.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar siz yan, ta yan taraftan bakıyorsunuz. Büyükmüş gibi gözüküyor ama aslında hiç büyük değil arkadaşlar. İkisi de aynı boyda gibi.
Bebek.
Sanki.
Aa, bizim yanımıza geldi, küçüldü.
Biraz daha büyük.
Bakın.
Yavaş kamera. <laughs> Düşürürse kamerayı ne olur mu? <laughs> Evet. Bak arkadaşlar e, şu an sularını temizledik. Şimdi dökeceğiz. İlk defa yapacağız biz bunu. Bu arada arkadaşlar çok güneş var. Gözlerimiz ondan biraz şey olabilir. Şimdi yapalım. Aha güneş de var dedim. Güneş bulutlar geçti gelişti. Tamam. Hadi yapayım.
Ya dışarı dökülürse ben kaçayım birazcık.
Ay bak hareket edince nasıl korkuyorum. Yok yok. Belki benim, benim üstüme atlasaydım. Atladım.
Düzgün at.
Nereye kaçıyorsun?
Tam köşesinden, köşesinden.
Bismillah. Allah.
Allah Allah.
Tamam.
Fazla hızlı attım.
Hadi. Hadi düş düştü hoppa gitti.
Hadi hoppa geçtiler.
Evet ilk aşama tamam. Bitti.
<laughs> Mesaj.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, e, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
He bu arada bu arada e, isimleri vermeyi unutmayın bunlara da.
Heh, ne yapıyor?
Küçük balıklarımıza bildirim gibi duruyor. E, neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.